Nesin kapı?
Şundan ye biraz. Ya
Ateş Bey gelmiş. Seninle özel bir şey konuşmak istiyormuş.
Ha, Feraye, gel. Ben nikahı bugün aldırdım. Bir saat sonra.
Neden?
Benim kendimce nedenlerim var. Ama onları boş ver. Benim asıl düşündüğüm sensin Feraye. Ben senin için endişeleniyorum. Sen zaten düğün falan yapmak istemiyordun değil mi? Ben dedemle konuştum. Düğün falan olmayacak. Sadece sade bir nikah. Feraye. Bak. Biliyorum kardeşim hastanede. Ama baksana sen de düşük tehlikesi atlattın. Bu iş uzadıkça yani uzarsa sen çok daha fazla stres olacaksın. Karnın büyüdükçe ne diyeceğiz? Hem Yaman da iyi. Böylesi sanki senin için daha iyi. Ne dersin?
Haklısın.
Söyleyelim mi? Hadi. Afiyet olsun.
Buyurun buyurun beraber olsun.
Ne olur, ne olur rahatsız olmayın.
Vallahi.
Oturun, aç değilim zaten, buyurun. Lütfen, buyurun. Nasılsın Muhsin amca?
Sağ ol oğlum, iyiyim.
Muhsin amca, eğer senin de iznin olursa ben bugün nikah yapalım diyorum.
Al.
Vallahi siz istediniz biz verdik gitti. Tabii yapalım ya. Hemen yapalım durmayalım hatta. Vallahi.
Çetin.
Baba ne ya? Dün değil bugün. Allah Allah. Feraye abicim. 2 dakika giy gelinliğini gel.
Çetin.
Çetin, bir müsaade et.
Ya böyle coşkulanıyorum biraz kusura bakmayın. Biricik kardeşim sonuçta ya.
Feraye, dedem kapıda, arabada bekliyor.
Tamam, ben 5 dakikaya hazırlanıyorum.
Yok yok. Acele etme. Bekleriz biz.
Yani öyle 5 dakikada olmaz. Sonuçta evleniyorsun, nikahın kıyılacak.
Hiç.
Tamam, biz hemen hallederiz.
Tamam hadi.
Ben de kapıdayım, size tekrar afiyet olsun.
Oğlum çay içseydin.
Evet.
Yok yok abi. Dedem bekliyor.
Ha tamam.
Tekrar afiyet olsun.
Sağ olun, sağ olun. Vallahi kısmete bak ya. Görüyor musun? Vallahi son düzlükte depar atan Arap atı gibi koptu gidiyor, koptu gidiyor, helal olsun.
Sen hayırdır yine dıgıdıgılara mı başladın Çetin?
Ya ne alakası var? Keyiflendim Nesrin ya, Allah Allah. Kendi evimizde de keyiflenemeyecek miyiz ya? Ne alakası var dıgdıkla? Ama bak görüyor musun Ateş Bey'i? Yani kardeşi hastanede olmasına rağmen nasıl da nikah ertelemedi? Helal olsun vallahi. Demek ki bizim kızı seviyor. Ya bir an önce evlenelim istiyor yani. Vallahi iştahım açıldı ha.
Tövbe tövbe. Üf, sen de tamam tıkınma artık. Hadi kalk. Hazırlanmamız lazım. Hadi yardım et şunları toplamaya. Uf, nasıl hazırlanacaksak.